Valla konuya şöyle başlayayım. Dün 153 bin olan Yaman'ın takip sayısı şu an 178 bin.
Evet, ben 160'lara baktım.
Yani Yaman fırça yiyor, dayağı yiyor. Dayak değil de işte hani hırpalanıyor biraz, bir şeyler oluyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Devamlı takipçisi artıyor bu çocuğun. Yani bu olaylarda da nasıl gözüktüğünün bence bir kanıtıdır bu. Her gün takipçi sayısı artıyor çocuğun maşallah. İnşallah böyle 1 milyon olsun, 2 milyon olsun. Şimdi bu olayda ben Yunus Emre'nin suçunun hemen hemen hiç olmadığını düşünüyorum. Burada şunun kanıtı oluyor. Yunus Emre'nin üstüne geliyorlar mı? Geliyorlar. Evet, dün akşam onun kanıtı oldu. Yani Yunus Emre konunun içerisinde çekildi mi? Çekildi. Kim tarafından? Hakan tarafından. Kaybetmiş bir Hakan, canı sıkılmış bir mavi takım. Yunus Emre'nin orada yüksek sesli bir söylemi, kendi arkadaşlarına dönük hatta bir şeyler söylerken. Belki karşıya da laf atıyor olabilir. Hakkıdır da, laf da atabilir bu arada. Çünkü her şey oyunun kurallarının şeyinde, normlarında. Oradan Hakan sudan Yunus Emre'nin sadece sesini duyarak böyle bir atarlanıyor. Bir böyle bir şeyler diyor. Yunus Emre'yi böyle bir çağırıyor. İşte bak Yunus Emre tartışmayı bilmiyor diyoruz ya. Bak Yunus Emre oraya gelirken işte Murat abi dediği gibi bir biple geliyor olaya. Bir dur kardeşim yani. Zaten sen de aslında gülüyorsun orada yani. Orada böyle aralardan Yunus Emre'nin güldüğünü görüyorsun yani. O da farkında bir şeyin içine çekilmeye çalışıldığını. Girme, duymamazlıktan gel. Tamam Hakan eyvallah sen haklısın da gül geç. Biz daha da vurgulayalım burada. Bunu yapması lazım Yunus Emre'nin. Hazır böyle sarı kartı, turuncu kartı var diyoruz yerinde. Böyle yakalamışken rakip takım da onu kaşıyor. Doğru. Burası doğru. Mesela dün akşam Hakan'ı ben bu konuda eleştiriyorum. Yaptığının yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama gelelim Avatar Atakan'a. Atakan yani kendini herkesten üstün gören, sanki adaya böyle bir adalet timsali, zabıta gibi indiğini düşünüyor herhalde. Ona öyle bir görev verildiğini de sanıyor. Tüm kavgalarda istediği gibi araya dalıp, istediği gibi böyle kendini ön planda tutabiliyor. İstediği adama dokunabiliyor. İstediği şiddette her şeyi yapabiliyor. Ama ona biri dokunursa da ben bunları sevmem kardeşim. Allah Allah. Nasıl olacak Atakan? Yani nasıl olacak yani? Sen şimdi çocuğu ittin, kalktın, bir şeyler yaptın orada değil mi? Bana dokunmayın. E sen herkese dokunuyorsun. Daha bunu yaparken de dokundun. Dora'ya gösterirken bile dokundun. Gelip Dora'yı ittirdin, dokundun mesela. Ne olduğunu anlatıyorsun Dora'ya. Bana kimse dokunmayacak. Sen niye insanlara dokunuyorsun? Arkadaşını savunabilirsin. Yunus Emre'yi savunabilirsin. Hakkındır. En doğal hakkın. Üstelik haklı olduğun bir yerde de Yunus Emre'yi işin içine çekmeye çalıştıklarında Hakan'a tepkini dile getir. Ama bir tepkiyi dile getirmek var. Bir de bu şekilde getirmek var. Yani kavgayı ayrıştıracağım diye kavga etmeye başlıyorsun. Bir anda kendini kavganın içerisinde buluyorsun. Yunus Emre'den daha fazla atarlanıyorsun. Hakan Hatipoğlu'nun ona atarlandığından daha fazla atarlanıyorsun. Sonra insanlar da seni tutmaya gelince de bir şey yapınca da onlara atarlanıyorsun. Ben burada açık söyleyeyim yani Hakan hatalıysa Atakan da hatalıdır. Dolayısıyla ben burada hem Hakan'ı eleştiriyorum hem Atakan'ı eleştiriyorum. Yani Hakan'ın tepkisi çok yersiz, Atakan'ın tepkisi çok fazla. Yaman'dan özür dilemesi çok doğru hareket, doğru bir şey. Ama yani orada bir ayrıcalığı olduğunu düşünen varsa bunu yapan yarışmacılar oluyor. Hiçbirinizin ayrıcalığı yok arkadaşım. Orada hepiniz eşitsiniz. Yaman kadar herkesin hakkı aynı.
İşte ayrıcalığı vermeyecekler o zaman. Biraz yarışmacılar ayrıcalık veriyor gibi oluyor. Burada kimse prodüksiyondan en ufak bir müdahale yok. Yarışmacılar kendi içinde bir şekilde bir doğal seleksiyonla bir ayrımcılık ve konumlandırma yapıyorlar kendi kafalarına. Buna rakipler dahil. Yani Atakan'ın gördüğü muameleyle diğerlerinin gördüğü muamele aynı olmadığı sürece Atakan'ın da kendini hissettiği konum farklı olacaktır.
Tamam, ben kendi yorumculuğumla ilgili o zaman ben Atakan'ı kimseye göre ayırmıyorum. Ben kendim ayrımcılık yapmıyorum.
Tabii ki ben de kimse ayırmıyor.
Ben eleştiriyorum Atakan'ı.
Sence biz ayırıyor muyuz İhsan?
Ben öyle bir şey mi dedim Hanzade?
Hayır böyle yani onu anlama çıkan gözle görülür bir şekilde.
Ben bana düşen görevi yapıyorum. Ayrımcılık yapmıyorum. Eleştirilir bir şey yaptığı için de Atakan'ı eleştiriyorum diyorum.
Tamam ben de sana diyorum ki sen diyorsun ki Atakan'ı şu anlamda da eleştirdin. Orada bir adaleti sağlamaya gitti sanki. İşte bir abi görevi gibi yani öyle bir şey biçti kendine diyorsun ya. Gerçekten 3 senedir anlatmaya çalıştığım şey bu masada bu. Onu kendine çoğu zaman o biçmiyor. İnsanlar ona onu veriyor. Sizce Atakan'ın lafının dinlenmesi ona işte yani biat demek istemiyorum, saygı duyulması vesaire olabilir. İlk günden bir adam gidip de orada çığlık çığlığa bağırsa da dinlenmezse dinlenmez. Bu adam ilk günden, ilk oyundan herkes kulak kesilmiş oyunlardan önce sonra onun ne dediğini dinliyor. Yunus Emre diyor ki abi bana işte çok iyi geldin şöyle böyle. Kavga çıkıyor. %100 fiziksel anlamda haksız olduğu bir olaya karışıyor. Bir kişi ağzını açıp da Atakan ne yapıyorsun demiyor. Dolayısıyla senin bahsettiğin o adaleti sağlama görevi vesaire ne ben, ne Furkan, ne sen, ne Murat abi, ne prodüksiyon, ne seyirci belki hiç kimse vermiyor onu Atakan'a. Atakan onu kendi oradaki insan grubundan alıyor. Bu da çok gözle görülür bir gerçek. Kendi kendine yapmıyor yani.
<clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Survivor bir temaşa oyunu. Yani göze kulağa hitap eden, işte nasıl bir futbol müsabakası gibi izlenebilecek, izlenmekten keyif alan bir oyun. Ama ben bu görüntüleri izlediğim zaman bir gece kulübünün önünde yaşanan olaylar gibi olaylar <coughs> görüyorum. Açıkçası ben izleyenlerin de bunu izlemekten keyif aldığını düşünmüyorum. Şimdi Turabi ile ilgili bir örnek vereceğim. Hani Turabi'nin boşluğunu doldurma konusunda Hanzade'ye katılmıyorum. Çünkü Turabi olayları mesnevi sözlerle besleyen, yani şöyle hani
Hakan'ın gözünde dedim. Hakan hani o pasta büyüktü. Şimdi bu pasta büyük.
eyvallah. Turabi biraz daha farklı olaylarla durumu süsleyen, kendi biçiminde anlatış tarzı olan farklı bir insandı. Şimdi bu arkadaşlar burada hırgür çıkartıyorlar. İkisi arasında çok ciddi bir farklılık var. Yani ben mesela Turabi'nin hırgür çıkardığını görmedim durup dururken. Şimdi biz bir film izleriz. Filmde atıyorum silah bir kere patlar ama kavga bir kere olur. Ama öyle bir hikaye verilir ki sana, sen o kavgayı an be an gözlemlersin ve o gerilimi üstünde hissedersin.
Başka bir film izleriz. Birinci dakikadan dövüş başlar. Film bitene kadar bana o filmler hiçbir şey ifade etmiyor açıkçası. O gerilimi de hissettirmiyor. Duygu olarak da bana bir geçişi olmuyor maalesef. Şimdi Tur abi biraz daha olayları hikayeleştiriyordu. Bu arkadaşlar içeride ne yapıyorlar ben anlayamadım tam olarak. Ben bu görüntüyü izledim, dedim ki bu herhalde bir gece kulübünün önünde falan bir kargaşa çıktı zannettim ben. Şimdi sevgili Atakan Arslan'a şunu sormak istiyorum. Atakan, sen kimden ve hangi olaydan bu kadar tedirgin oldun da Yaman kardeşimizin bir anda boğazına sarılır gibi bir yap çek yapıyorsun, hani orada o yaptığını da gözümüzden kaçıyor zannetme de. Yani bu çocuk sana ne yaptı?
Var var, teması var.
Yani bir boğazına bir yapışıyor, çekiyor, bırakıyor. Bu çocuk ne yaptı abi?
Ayırmak istedim.
Ayırmak istedi derken ortada inanılmaz bir kavga var ve Yaman kendini o kavganın ortasına atıp dayak yemiş olsa ben Yaman'a şu soruyu sorardım. Yaman, senin orada ne işin var? Ya ortada bir şey yok. Havuzdan biri birine su atıyor. Biri diğerine su atıyor. Atakan Hakan'la tartışırken Yaman'ın koluna giriyor zaten. Görüntüleri dikkatli izleyenler görürler. Atakan Hakan'la tartışırken Yaman'ın koluna giriyor. Sonra koluna girdiği adamı bir anda çekip böyle bir falan filan bir şeyler yapıyor. Şimdi ben bunun ne olduğunu da aslında çok iyi biliyorum. Şimdi böyle mahalle kavgalarında senin mahallen olmayan yere girilir önce ve orada bir hırgür çıkarılıp biz buranın hakimiyiz. Bak herkes bir ayağını denk alsın pozisyonu var orada. Özellikle Atakan'la Yunus Emre ikisi bir araya gelince maşallah pozisyonuna geldiler. Tebrik ediyorum. Yani Survivor'ın kalitesine uygun görüntüler olduğunu ben kesinlikle düşünmüyorum. Böyle bir şey yok. Açıkçası izlerken de üzüldüğümü de söyleyeceğim. Ha, Hakan Hatipoğlu olayı başlatıyor mudur? Başlatıyordur, eyvallah. O kısımda bir şey söyleyemem ama ne olaylar başlıyor bitiyor falan filan. Yaman kardeşimize çok üzüldüm. Birçok kişiden Yaman'la ilgili dün gece hem telefonuma mesaj hem telefon açtılar bana ya. Yaman'la ilgili böyle bir Yaman konusunda kenetlenmiş bir Türkiye'ye doğru hep birlikte gidiyoruz. Vallahi bizim de gönlümüz ondan yana. Tek bir şey söyleyeceğim. Yaman'la ilgili ben bu hayatta yani öğrendiğim şeylerden bir tanesi de budur. O kardeşimizin, o gariban kardeşimizin hakkına girmeyin orada. Bak bunun acısı çıkar. Bugün olmasa yarın çıkar. O çocuğun hiç kimseyle bir alavere dalaveresi yok. Kimseyle ilgili bir kötü düşüncesi yok. Gelen vuruyor, giden vuruyor çocuğa. Böyle bir şey olmaz. Çocuğun bir ahlaksızlığı yok, bir terbiyesizliği yok ki.
Bu kadar da baskıya maruz kalmasına rağmen yani bir hata da yapsa ona da eyvallah diyeceğim Yaman'a yani. Diyeceğim ki yani bu kadar baskıya bir hata da yaparsın değil mi? Yok abi, çocuk gelen fırçalıyor, giden fırçalıyor, gelen vuruyor, <laughs> giden vuruyor. Çocuk susuyor, kenarda duruyor ya. Bunun ahı çıkar. O çocuğun ahını almayın. O çocuğun ahı bir yerden çıkar, fena çıkar. O yangın Dominik'i de yakar yani, öyle söyleyeyim.